Miskin Fındık ve Bahçe Sırrı. Bir gün Miskin Fındık güzel çiçeklerle dolu eski bir bahçede uyanmıştı. Öğle güneşi altında esneyip tembelliğini atmaya çalıştı. Ama burun deliklerini kaplayan bir koku şaşkınlıkla daha da dikkatini çekti. Koku bir yerlerden geliyordu ama Fındık nereden olduğunu anlayamamıştı. Çiçekler mis gibi kokarken bu tiksinç koku Fındık'ı tedirgin etmişti. Bahçeyi dolaşırken burnunu havaya kaldırıp koku nereden geliyor diye keşfetmeye çalıştı. Sonunda Fındık tiksinç kokunun geldiği yere vardı. Hemen önünde kocaman bir çöplük vardı. Fakat o koku gizemi de beraberinde getirmişti. Miskin Fındık sırrı keşfetmek için cesaretini toplamaya karar verdi. Fındık çöplüğün tepesine tırmandı ve etrafı izlemeye başladı. Bu kadar güzel bir bahçenin nasıl böyle bir şey barındırdığını merak ediyordu. Derken küçük bir tomurcuk onun dikkatini çekti. Çöplüğün tam ortasında yanlışlıkla büyümüş minik bir çiçek tomurcuğu duruyordu. Fındık çöpler arasında bir hayat belirtisi görmekten şaşkına dönmüştü. Üstelik minik çiçek tomurcuğu o kötü kokunun içinde bile taptaze kokuyordu. Miskin Fındık ne yapması gerektiğini düşündü. Minicik tomurcuğu kurtarmalı ve bahçeye geri götürmeliydi. Ancak bu Fındık için hiç de kolay bir iş değildi. Çünkü o tiksinç kokudan çok rahatsız oluyordu. Ama yüreği tiksinç kokudan daha güçlüydü. Fındık yavaş yavaş titrek adımlarla ilerledi ve tomurcuğu nazikçe topraktan çıkardı. Yüreğindeki sevgi tiksinç kokuya galip geliyordu. Tomurcukla yavaşça bahçenin güzel kısmına geldiğinde Fındık görevini tamamlamanın memnuniyetini hissetti. Bahçenin güzel çiçekleri arasına tomurcuğu dikkatlice yerleştirdi. Minik tomurcuk artık yeni ve mis kokulu bir yuvaya sahipti. Fındık, çiçekler arasında mutlu bir şekilde dönüp bir daha bahçesine baktı. Tiksinme duygusu, sevgi ve cesaretin ışığında yok olmuştu. Bahçede artık yeni bir sır yoktu. Sadece kokuşmuş çöplerin altındaki bir hayatın hikayesi vardı.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.